<laughs> Hadi girsene videoya kanka.
<laughs> Yok sen gir.
Tamam. Kanka unuttum, heyecan yaptım.
Lan tamam şimdi düzel. Dizel mi? Yok benzin. <laughs>
Şakacı.
Ne?
Oğlum yaptım mı girişini işte kanka?
Ben böyle mi yapıyorum?
Evet.
Hayır abi ben böyle falan yapmıyorum.
<laughs> Kanka böyle yapıyorsun, bilmiyor musun?
Merhaba videoma hoş geldin. Sen böyle yapıyorsun.
Hayır oğlum bak hatta sen böyle yapıyorsun bak şimdi bak daha kötü size.
<laughs>
Vallahi kanka geçen haftaki video yorumlarını okudum yani herkes abi aynısını yapmışsın yazmış.
Kanka onu dün çektik. O yayınlanmadı ki daha.
Oğlum siz <laughs> sana
Oğlum onu dün çektik.
bunu kimse bilmiyor kanka, mal mısın sen?
Tamam bak mesela o zaman sen şu an tahmin ettin. Bakalım o tahminler tutacak mı?
Tamam göreceğiz.
Bugün ne yapıyoruz? Bu ne?
Ama kanka iki hafta sonra olacak o.
<laughs> Bu ne? Tamam bu ne? Şu ne oluyor?
Kanka bunu kırdığın zaman lav çıkıyor.
Öyle bir şey mi var? Öyle bir mantık olmaz. Bence bunu kırsam buz buz çıkar.
Kanka.
Ben öyle onu iddia ediyorum.
Kanka bir kır bakalım o zaman bir.
Bakalım kırıyorum ne çıkacak. Ha bu arada tam dur dur ama bak bir dakika bir şey yanlış yaptık.
Bak şimdi.
Arkadaşlar bugün tek blok skyblock oynuyoruz ama burada şans bloğumuz var. Tek farkımız şans blok. Bu şans bloğunu kıra kıra adımızı büyüteceğiz, geliştireceğiz, şehir yapacağız ve inovasyonlar katacağız.
Kanka peki bir şey soracağım. Bu şans bloğu Super Mario'daki şans bloğu mu?
Hayır öyle bir şey değil. Dur bak izle şimdi nasıl kıracağım.
O lan. Oğlum ev oldu kanka.
Abi katman kayalarımızı sildi. Oynamam ki.
Aşağıda bir şey var, sakın bakma aşağı.
Aa, aşağıda demir blok var.
Onun tam altında.
Ha o şey o. Şey söyle işte. Ne o?
Şey, e, motosiklet.
İşte ne şey hadi. Ha motosiklet yok lan. <laughs> Tamam bu sefer sen kır.
Tamam kır hadi.
O havalı kırman lazım.
Bak izle. Bum bum çık. Bum.
Aa!
Lan!
Üzerime oyunlar oynanıyor. Ne diyor bu chatte bir şey yazmış. Çevir onu. chickenholmes didn't want to live in the same world as Magma Cube.
chickenholmes did not want to live in the same world as Magma Cube. Yani diyor ki Magma Küpler adam değildir diyor.
Doğru diyor arkadaşlar. Doğru diyor. Mergen'e ben de bu konuda katılıyorum. O yüzden ben kuruyorum şimdi.
Lan ne oldu? Oğlum bir şey oldu sana.
Aha.
Ha? Aha ekmek.
Aha ekmek.
Oğlum ekmek. Ekmek.
Hayır hayır şu anlık ekmek değil. Hala bu crafting table'a ihtiyacımız var.
Kanka olmuyor ya.
Tamam ino in inovasyonu beraber yapmamız lazım bak.
İzle.
Oo!
Gördün mü?
<laughs> Asıl aleti aşağı düştü. <laughs> Hayır.
Aha. Bana bir tane geldi, sana üç tane geldi. Ben anlamadım.
<laughs> bana bana boş kovası.
Niye öyle? Ben aşağı iniyorum, bay bay.
Ben de aşağı iniyorum, hadi bay bay.
Öldüm.
Aa bir dakika aşağıda da mı?
<laughs> Kanka.
O, bir dakika aşağıda da lucky block var. Ben aşağıdakini kıracağım.
Oğlum her şey boş. Nasıl var?
Ben aşağıdakini kırıyorum. Aşağıdakini kırdım. Evil Potion geldi.
Ben ölüyorum.
Yok lan bu ne?
Atma sakın.
Yok good potion'muş bu. Gelsene bir.
Nasıl? At bakalım.
Aa.
Kanka ben iyiyim. Sen nasılsın? İyi misin?
Körlük, sakatlık, zehirlenme, kalpsizlik.
<laughs>
<laughs> Oğlum kanka yapma onu.
Abi şu yünleri alsana adayı. Bak inovasyona başla hemen. İnovasyona başla hemen, şunları al.
E, bit oğlum, oğlum hayır kanka, bu renkler olmaz.
Hemen hemen.
Çok farklı bu renkler kanka.
Hayır hemen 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 inovasyona başla hemen. Burayı geliştirmemiz lazım.
Niye benden likit petrol gazı oldu burası?
Likit petrol gazı ne ya?
<laughs> L P G.
Ha. Arkadaşlar bu arada videolarımız bilgiler de içermektedir. Gördüğünüz gibi L P G'nin açılımını öğrendiniz bu videoda. <laughs>
Vergiyle gereksiz bilgiler.
Niye gereksiz lan? Hadi kır kır.
Oğlum, oğlum hayır sen kanka.
<clears throat> Gelecek beklemez abi. Neyse.
Oha.
Piş.
<laughs> Kanka ne oldu?
Kanka beni beni bir kurtarsana. Beni bir kurtarsana.
Oğlum evimiz var lan burada.
Tamam. Bu Lucky Block mu oldu şimdi? Büyük bir Lucky Block geldi. Tamam, bunun içindekini de sen kır. Sen, senin için ye.
Eee Lucky Block kırdık kanka. Bak şu an Lucky Block kırıyorum ben.
<laughs> Ulan halen ama anlatayım, lavla yakayım bari.
İtemlerimi koyayım öyle atlayayım.
Aa, e, e, itemlerimi koyuyorum ben. Vallahi sakladım ben.
Kanka nasıl geri alacağım onları şimdi bunu kırarsak?
Ha. Mergen gerçekten açılıyor bu. Açılıyor, Lucky Block açıyoruz.
Oğlum ne yaptı?
Oh!
Aa! Kanka hepsi boşa gitti.
<laughs> Kanka.
Ya hepsi.
Bunu çektim bir de.
Kanka buna kimse ulaşamayacak buna. Bunu da kıracağım.
Oğlum şehrimizde yüz yıl geriye gittik.
<laughs> Ya ben doğmak istemiyorum.
Abi bunu bir çözmemiz lazım acilen de bu blok lazım. Bunu nasıl Lucky Block'taki eşyaları alacağız ki? Gerçekten bir kere kırasım geldi. Onda da magma küp doldu. Onda da o da beni aşağı attı. Aga be. İyi misin?
Kanka parkur yapsana.
Abi <laughs> Abi elini uzat.
<laughs>
Dur, lavda yüzerek yapalım bence bunu. <laughs> Tamam. Hayattayım dur.
Oldu.
Abi buraya blok gelme.
Oğlum her şey boşa gitti.
Ha! Ha!
Aha.
Artık bloğumuz var. Tamam. Artık bloğumuz var.
Yok hala bloğumuz yok. <laughs> Ya kanka her şey boşa gidiyor. Ben game mode'a geçeyim.
Benim yemeğim var.
Aha.
Artık çok fazla bloğumuz var. Bu ne? Aha. Aha. Uzun süredir ben kırıyorum, artık senin kırma vaktin gelmiş. Ben şöyle bir şey yapayım, sana destek sağlayayım.
Hayır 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 hayır. Bekle tamam. Blok var.
<laughs> Blok ver.
Kırıyorum.
Kır. Ee, şey kanka. <laughs> Aa bu ne? Bana gözyaşı gelmiş. Ee, gözyaşlarımın yere düştüğünü bilmiyordum. Aha. Aha.
Kanka ev geldi gene.
Bir şey.
Oha. O redstone sistemi.
Aa sen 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 bu senlik bir şey geldi buraya, gel. Bunu sen geldin, şunları al.
Oğlum ben geldim.
Ne? Şunları al bir bak. Bunlar sen sen. Bak sen bu bu.
Ne oldu kanka bu kadar çok fazla vermişsin.
Abi abi senin sistem bu. Sen... Ayrıca Lucky Block'umuzu yedi yine bu. Bunu kır bir.
Bizim ende sandığımızda ne oldu?
Kanka giysin saksı. <laughs> Tamam artık sıra sende. Artık sıra...
Ne oluyor lan?
Look Up.
<laughs>
Look Up dizi değil miydi? Film değil miydi?
Yukarı bak. Uçan ev.
Uçan ev mi? Nerede ya?
Kanka beni içine hapsetti. Bu şeyin içine hapsetti. Yukarı bak dedi. Öldüm. Lav akıyormuş içinden yukarı doğru aşağı doğru.
Tamam bunu kıramıyoruz galiba.
Atlarım.
Patlat. Hayır. Hayır hayır hayır. Hadi.
Hayır, patlayan tek şeyin senin olman.
<laughs> Tamam dedi.
Bu dünyayı mı resetlesek acaba?
Evet evet bence diğer
Önceki Lucky Block şehrimizi kozmik güçler ele geçirdiği için yeni bir başlangıç yaptık. Kırdım.
Kanka bu iyi başlangıç olmadı.
Kır kır çabuk kır çabuk kır çabuk kır hızlı kır.
Çıkırdım.
Kırdım.
Aha.
E.
Kanka kozmik güçler beni yukarı çıkartıyor, kozmik güçler kanka.
Abi ne oluyor? Aa ben bakmıyorum. Ne oluyor ki?
Oğlum duramıyorum.
Oğlum nereye gidiyorsun? Çabuk kır çabuk kır.
Aha.
İyi misin? Bir şey olmaz ya, kocaman adamsın. Aa, artık yemeğimiz var.
Ya kanka sen biliyorsun ha bunları bak.
Gel gel artık yemeğimiz var gel. Yemek paylaşayım sana.
Kırdım. Aha.
Ee, şu lav inşallah o bize doğru gelmez, dikkat et de.
Güç bizimle.
Üflesene.
Biliyorum ses gelmiyor Kristo.
Bu ne?
Aha. Oğlum bir şey oldu.
Kanka beni aşağı düşürdü. Bak şehrimizi böyle geliştiremeyiz.
Kanka bu aşağı kayıyor. Bu aşağı kayıyor.
Kayıyor kayıyor bu. Kay kay. <laughs> Gitti. Oğlum kocaman zombi nasıl yendim Mergen?
Yürü lan.
Helal olsun lan, tebrik ederim, hadi görüşürüz.
Allah Allah.
Aha.
Aha.
Bu ne?
At bakayım onu bana. Sık bakayım mı?
La Lucky Bow. Hayır ok yok ki, sıkamıyorum.
Nasıl yok oğlum? Var var.
Nasıl ya? Nerede ki?
Var var. Hayır oğlum var var kanka. Nasıl yok?
Araba.
Bak dua et gelecek sana. Lucky bir şey ok, ok gelecek sana. Dua et.
Okus, Verasus, Ok Gelesus, Lucky Blockus, Merganus, Erganus. <laughs>
Duşa bobin.
Abi bana bir de sürekli böyle şeyler geliyor.
Aha.
Koy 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 koy. Koy çabuk koy. Artık müzik müzik dinleyebiliyoruz bak şehrim. Bak artık tamam, şehrimizin artık müzik çalma özelliği de var. Oha altın.
Oh.
Şehrimiz artık altın zenginiyiz. Al bunları al. İyi, iyi misin?
Bir şey oldu.
İyi misin?
Oğlum ne oldu kanka? Niye krallığını kurdun?
Tamam, şehrimizin <laughs> ilk kumdan kalesini kurduk.
Oğlum niye krallığını kurdun kanka?
<laughs> Kanka gelemezsin, gelemezsin, bırak. Abi burası benim krallığım. Kaleme bırak. Bu benim kalem. Bak giremiyorsun zaten. Dur bir tane kırayım.
<laughs> Şunu kır ya.
Giremezsin. <laughs> Su.
Aha.
Aa obsidian.
Oh.
Artık Nether'a gidebilirim.
Oh.
Abi bir, bir dakika, şehrimiz çok gelişiyor.
Hazıra mı gideceğiz?
Şehrimiz şu an çok gelişiyor. Bak fark ettim, aşırı gelişiyoruz. Bir dakika. Bir dakika kendimiz kalemize koruma yapıyorum.
Tamam. Okey bakayım. Portal yap.
Kalemize koruma yapıyorum şu an.
Hayır portal kanka.
on bir tane kaldı.
Tamam portal açayım.
Artık yemeğimiz de var ama crafting table'ımız yok. Aha. Eee şey Mergenus, ay Okus, Verasus, Mergenus, Ekmosus, inşallah Gelesus.
Yetmedi.
Ezberledim lan, hep her seferinde aynı şeyi söylüyorum, sallamıyorum.
Öldüm.
Abi bizim oku oksuslar sınırsız oldu bak.
Kanka bir şey diyeceğim.
Tamam bu güzel. Artık kanka L C D televizyon yapmaya çalışırsan olmaz zaten.
Orta olmadı.
Ne yapıyorsun? <laughs> Bak bir dakika.
Oğlum senin yüzünden olmadı bak. Üç tane koymuşsun buraya.
Şehrimizi artık savunabiliyoruz. Lucky Block şehrimizi savunabiliriz çünkü sınırsız okumuz var.
Tamam o zaman ben kıracağım, sen savun beni hadi.
T L N kadimizi norime ameno norime. <laughs> Bu ne?
Bugün Lucky Block olduğumu öğrendim. Aha.
Elmas lazım bize. Bunu sakla. Bunu sakla. Bunu sakla. Gidiyor. Arkadaşlar şehrimizin ilk halkını kaybettik. Kazıyorum. Bir tane daha, bir tane daha.
Ha gel.
Tamam.
Tamam bunu bir şey yapalım.
Bunu bir şey yap. Şey bu al. Bir şey yap.
Gel samana gel, samana gel.
O saman niye beyaz blok oldu lan?
Oğlum bir şey oldu buna.
O çok takma. Bunu şey it oraya.
Tamam bak şimdi bak ne yapacağım bak izle. Dur. Ne yapacağım bak şimdi bunu altına kıracağım. Yukarı çıkamayacak.
Bir şeyler geldi sana. Bir şeyler geldi. Bir şeyler geldi. Bir şeyler geldi. Bir şeyler geldi sana.
Lucky Potion istiyor musun?
Ver ver. Şans şans. Luck. Eksi yüz.
Bir şey oldu.
En değerli eşyamızı kaybettik.
Ne?
Sınırsız ok yayını.
Hayır, en değerli eşyamızı kaybettik. Hayallerimiz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
On üç kurtulamamış kanka.
<gasps> Kimler gitti?
Gidiler gitti.
Abi tüm videoyu izleyen tüm kızlar şu an videoyu kapattı. Hayır. Bergen alsana şunu, lazım olur.
Şu evi
Ayıp ediyorsun. Hiç ben sana vuruyor muyum? Bak bana biz kavga edersek kavga edersek şehrimizi kesemez miyim?
kesemezsin ki beni.
Oğlum şaka yaptım. Niye şakadan anlamıyorsun sen hiç ya?
Oğlum bir şey. <laughs>
Tamam, elimizdeki tüm değerli eşyaları kaybetmiş olabiliriz ama bu pes edeceğimiz anlamına gelmiyor. Şu şekilde kıralım bir. Oha. Hani kuartz sever misin?
Oğlum kabuktan jeneratör gördün mü? Ne?
Bunlar da genişletsin adamızı. Şehrimizi yapalım artık.
Hepsi boşa, hepsi boşa gitti. <laughs> Hepsini aşağı attın.
<laughs>
Aa, mallar kurtuldum ki. Oğlum zekiyiz ha.
Aha.
Aha.
Dur dur. Dur dur, kırıyorum kırıyorum.
<clears throat>
Hı hı, tuttum seni.
Oğlum ben balık mıyım? Aa kalp çıktı.
Aha. İyi bir şeyler çıkıyor oğlum sürekli bak. <laughs>
Kanka Bitcoin diyor.
Bitcoin mi? Dur bakayım. Abi iyi bir şeyler çıktı orada sürekli bak.
Kanka hava, bana baksana neredeyim.
Aa tavşan var. Tam videoyu izleyen kızlar geri döndü videoya, dur.
Bana bak neredeyim. Oğlum Game Mode'da değilim, havada duruyorum. Nasıl oluyor bu?
Çekiyorum çekiyorum dur.
Sakın vurma, ölürüm.
Evet kanka. <laughs> Oraya havalı hareket edeceğim ama ya.
Bunlar her an ölebilirim.
Kanka beni koru.
<laughs> Aha böyle.
Abi çok güzel eşyalarım vardı. Oradan eşyaları alamıyor muyuz? Eşyalar yok, kaybolmuş. Tamam bak şehrimiz biraz karışık labirentimsi oldu ama. Kırsak. Ender Pearl. End'e gidelim mi? Aha.
Nasıl gideceğiz?
Mergen.
Tam bu sefer düzgünce yapacağım. on...
Evimizin içerisi burada. Evimizin içerisine bu şekilde girebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İki oda bir salon.
Bunu yapsana.
Yapıyorum da sana gelmek kırırsın.
Ha. <laughs> Sen sen gelsene geri bir.
Sakın gelme. Tavşan da benimle beraber gelmiş.
<laughs>
Abi.
Ne oldu lan?
Bunlar niye gitmiyor ya?
<laughs>
<laughs> Başım dönmeye başladı ama. Aa.
Ya.
Lucky block kırayım bari. Ba- bana bir şey oldu. Önümü göremiyorum. Ne oldu?
Bilmiyorum, bir şeyler var burada.
<laughs> Göremez halimle bir şey, bir de komik bir şeyler gördüm ben orada ama. Moralim çok bozuk.
Ha, gene elmas var lan. Elmas istiyor musun? <laughs>
Ne? Bir şey oldu. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Sana doğum günü hediyesi vereceğim, doğum günü hediyesi vereceğim.
Aha. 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 Ben sistem yapacağım. Bay bay.
Ya bu eleman gitmiyor.
Oğlum nasıl tek attın kanka ya ona?
Atarım abi ben.
Dün dün dün. Dün dün dün. Oyun çöktü. <laughs> Sen gene mi öldün kanka?
Yo.
Aa bak ne yapacağım.
Şu kırdım blok kırsana oğlum, görüyorum bak orada önünde blok kırılıyor. Şunu kır. Şunu kır kır. <laughs> İyi bir arkadaşsın ha.
Biraz.
Eyvallah. Eyvallah. Abi bir dakika bak, Lucky Block kabini yaptık burada.
<laughs>
Lucky Block kabinimiz var artık bak burada.
Ya kapa şu müziği ya.
Lucky Block kabinini kapatabiliyoruz ve açabiliyoruz. Oha. Bak şehrimizin en önemli özelliği.
Oo kanka.
Hadi hadi. Tamam tamam artık.
Bak bunu kapat. Bak.
Bak Lucky Block kabinimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehrimiz acayip gelişti ya. Ya bu şey, bu gelişmeyi hiçbir yerde göremezsiniz. Aha balıklar çıktı.
Böyle böyle kanka böyle.
Devam ediyorum. Aha kitaplık. Aha. Kayıp balık Nemo. Kötü efekt. Süt içeyim. Aha.
Aha. Bir de kafası var. Bana bak.
Tamam. Bir dakika şunları bir atayım.
Bıı, bıı.
<gasps> Çok korkunç. Aa, çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç.
Oğlum şaka yaptım lan.
Bir sana kanal şakası
Kendi kendimi çıkartıyordum.
Erkekler iyi kılıç bulunca ne yapar?
Acil crafting table lazım.
Acil kesinlikle. <laughs> Allah Allah, nereden buldun ya onu? Allah Allah.
Kanka, kanka bak ne yapacağım.
Aa, o crafting table'ı nereden buldun ya acaba? Çok merak ettim ben de nasıl bulduğunu. Keşke ben de bulabilsem. Oo! Ve şehrimizin ilk güçlü zırhını, ilk elmas zırhını yaptık arkadaşlar. İnovasyon ya. Ya bu şehir gerçekten çok büyük bir şehir olacak. Lucky Block çalışmamıza devam ediyorum ben burada. Demir set çıktı, güzel. Sen yukarıda ne yapıyorsun? Ben yukarı merdiven yapıyorum, bir dakika. Bak artık evimizin üstüne çıkan bir... Abi.
Oğlum dur dur.
Ne yapıyorsun?
Az dur.
Abi gece olunca patlar ama bak.
Tamam işte öyle yapacağız. Gece olunca patlayacak.
Niye?
Sabah sensörü yapmıyoruz işte. Oğlum sabah sensörü.
Senin ben...
Sarp bizim ek bu.
Ah! Şehrimizin ilk üyesi. Çabuk al bunu al. Kabin sistemini düzelt. Al şunu içeri almamız lazım. Çabuk. Ve artık şehrimizin ilk üyesini kazandık. Güzel. Biraz pahalı fiyatları ama onunla anlaşırız diye düşünüyorum. Gel gir içeri. Bak yeni şehrimiz var artık. Yeni evimiz var pardon. Evet arkadaşlar, şehrimizde bir güncelleme var. Ev sayısını ikiye çık.
Bir şey yap.
Bekle bekle.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya <laughs> mikrofonu ısırıyorum şimdi.
Kardeşim hiç telaş yapma.
Lucky Block şehrimizde biraz e, kalitesiz besleniyoruz. Çürük etler kullanıyoruz ama olsun. Yakaladım!
Oha!
Havada yakaladım! Havada yakaladım! Havada yakaladım! <laughs> Çok güzel bir zırh yakaladım havada yemin ama meclis anlamda değil. Gerçekten havada yakaladım.
Pan pantolonu mu?
He.
Ben de ayakkabısını yakalamadım. Üstüme düştü ayakkabısı.
Aha!
O! Slime kalesi.
Artık slime kalemiz de var, güzel. Bak bunlar iyi şeyler bakın. Bak burası çok büyük bir yer olacak. Ben inanıyorum buna.
Kanka ben ne yapacağımı biliyorum. Bekle.
Ne yapacağım?
O Lucky Potion.
Abi bana bir şey oldu. Bana bir şey oldu ve ölüyorum. Bana yardım et.
Körüm.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Körüm, yardım et.
Ölüyorum. Ölüyorum. Heh. Uzun süredir kötü bir şey çıkmadı, fark ettin mi? Bak yemek falan çıkıyor. Karnımızı doyurabiliyoruz.
Bu, bu iyi haber, iyi hayalet değil bu, haberin olsun. Kötü hayalet.
İyi hayal etme.
Evet.
Bak artık e, yeni bir...
Öyle bir şey oldu. Geldim.
Yaptığın şeyler de hiç chatte gözükmedi ha.
Harbi mi? Kanka niye?
Hiç hiç hiç. Hiç gözükür mü? Hiç.
Oğlum ben burada kasıldım kasıldım sen yokken.
Ne oldu lan? Aa, ne oldu sana?
Oğlum kasıldım.
Video dışı madem mi yaptın yoksa?
Ha.
Ha, videoda çok vakit kayboldu diye video dışında yaptın herhalde hala.
Tabii başlarım sesi çıkmasın diye de gittim.
Ayakkabın niye elmas?
Botları <laughs> botları
Ha, şey anlaşılmasın pardon, şey çok kasmamak için.
Evet evet.
Abi bizim şans bloğunu kaybetmiş olabilir miyiz?
Oğlum çıkılmıyor. Oğlum şans bloğu burada ya işte, görmüyor musun?
Hani?
Açalım şans bloğunu. Oğlum şans bloğu açılmıyor kanka.
Ne yaptın?
Sistem bozuldu.
Arkadaşlar şans bloğunu kaybettiğimiz için. <laughs> Abi.
Oğlum şans bloğu yok harbiden kanka, nerede?
Tamam tamam bunu artık açıklamamız lazım, gel. Şans bloğunu kaybettiğimiz için şehrimiz artık gelişmeyi durdurdu. Kötü haberi ben vermek istemezdim.
Of of ya.
Evet.
Oğlum niye buraya koltuk yaptın?
Lucky, Lucky bloğumuz olmadığı için artık her şey bitti. Video da bitti. Yani kapanış yapman gerekiyor.
Arkadaşlar bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs>
İyi yapmış mı?